Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Newcastle United kariyer moduna evet, haberlere bakıyoruz. Newcastle 3-1 kazandı. Isak klasını konuşturuyor. Evet, puan cetveline bakıyoruz şimdi. Newcastle birinci sırada. Evet. Newcastle birinci sırada. Şimdi kadroya bakıyoruz. Isak, Guimarães, Dubravka. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberiz. Newcastle United kariyer modunda. Isak. Evet. Cevabımızı verdik. Bu arada morali düştü. Evet, 43 puanla birinci sıradayız ve Liverpool'la maç yapacağız. Maç günü diyoruz. <clears throat> Evet, maç öncesi raporuna da baktık. Şimdi Santra diyoruz. Maç yap. Ve evet. Ocak ayında devre arasına girmeden maçımızı yapıyoruz. Evet. Premier Lig'de
Well, you could almost put this scene on a postcard.
bir maç daha. Liverpool Newcastle maçı.
Sun shining brightly at Anfield, absolutely perfect.
Anfield'da
I'm Derek Ray, getting ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partner, Stuart Robson.
ben spikeriniz Seralp Altıntaş.
And looking forward to bringing you action from the Premier League coming right up. It is Liverpool up against Newcastle United.
Premier Lig'deki maça hoş geldiniz. Newcastle kariyer modunda Liverpool'la karşılaşıyoruz.
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
Lider Newcastle Liverpool'a karşı karşıya geliyor. İlk maçta kazanmıştık.
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
We Will Never Walk Alone şarkılarıyla. Evet, şimdi Premier Lig marşı.
Let's take a look at the Liverpool starting 11.
Ve
Well, it's a 4-3-3 formation with a centre forward and two wingers.
90 dakika başlıyor.
So it's important that the midfield players give support to the strikers whenever the ball goes wide.
Liverpool'un atışı da başladı. Şimdi Granberg, Nunes, Konate'ye döndü.
They can't allow it to be isolated.
Şimdi orada kaptı, Murphy gidiyor.
In with a chance.
Murphy gidiyor. Murphy vurdu, Alisson Becker
Well, high level goalkeeping.
Well, he's just pulled off a great save there.
kurtardı.
That's goalkeeping of the highest quality, I would say.
Şimdi Murphy korneri kullanacak. Vurdu ve gol!
The opening goal of this match.
Gordon! Gordon atıyor golü.
What a start that
Genç yetenek 10 numaralı formasıyla bugün yeşil formayla sahaya çıktı Newcastle ve 1-0 öne geçiyor Newcastle.
Well, here's another look at it. Certainly delivery into the box couldn't have been any better. And it ends up with a fairly simple finish.
No you can diyoruz.
Certainly not much the goalkeeper can do about that.
Şimdi Gravenberch, McAllister. Şimdi Bruno Guimaraes güzel, Joelinton, Gordon.
Possession ceded by Liverpool.
Araya girdi Virgil van Dijk. Şimdi McAllister gidiyor. Evet. 1-0 önde Newcastle United. Lider 1-0 önde. Şimdi Trippier. Trippier araya girdi. Orada faul olması gerekiyor.
Advantage played. Well, the fact of the matter is sometimes there is no advantage, and that was the view of the referee.
Evet. Luis Diaz faul yaptı. Şimdi kullanacak Newcastle.
Good through ball.
Kullandı. İsa'dan Garden'a geldi şimdi.
Difficult to stop him.
Garden. Garden girdi içeri. Joelinton vuramadı.
Nothing comes of it.
Konate. Di Lorenzo şimdi.
Virgil van Dijk.
Evet.
Well, let's send it over now to Alex Scott because she has a goal to tell us about in the Spurs game.
FC24'te Newcastle kariyer modunda
Alex.
Newcastle'ı kariyere devam ediyoruz.
It's a goal for Bournemouth.
Isak vurdu ve gol!
That will not...
Ama offside.
Tight, but he was just offside.
Evet, FC24 kariyer modunda
It was a good finish, though.
A good effective pressure high up the pitch.
devam ediyoruz.
There to take it away.
Şimdi Garden, Joelinton,
Well, apologies for interrupting, Alex.
Gravenberch,
To clarify, Bournemouth have found the net in that match. They now lead by 1-0. Encouraging move from Liverpool, and credit is due for that good piece of defending.
McAllister, Burn girdi araya. Şimdi Salah,
Oh, great play. Good defending in the end, and danger averted for now.
Botman, Şar.
Trippier. It's with Joelinton. Counter-attacking chance. Well, it broke down, alas. Trippier. Really getting stuck in. Bruno Guimaraes. Isak. Oh, big chance.
Şimdi Isak gidiyor. Isak vurdu, kaleci Alisson.
Oh, great goalkeeping.
Well, that's a top quality save. Great anticipation.
Playing it in.
Şimdi Burn vurdu, kaleci Alisson.
Well, you can't really hit them any better than that. But the goalkeeper was up to the task.
Alisson Becker kurtardı. Şimdi Gordon kullandı köşe vuruşunu.
Just a bit too much height on the header.
Vurdu, dışarıya gidiyor Isak.
Well, he met it well, but just couldn't keep it down. That's a chance.
Şimdi Konate.
Şimdi araya girdi Murphy. Gordon'a. Gordon vurdu. Kaleci Alisson Becker.
Well, it ended up being easier for the goalkeeper in the end.
Oyunu başlatıyor ve ilk yarı sona eriyor.
And that brings to an end the first half here at
Newcastle 1-0 önde. Diğer maçlara da baktık.
So underway again, the Magpies with the lead, but this game far from being done and dusted.
Şimdi başladı. Newcastle'ın vuruşuyla başlıyor. Şimdi Salah.
Well, he keeps going.
Muhammed Salah gidiyor. Muhammed Salah. Burn girdi araya. Evet. Dubravka şimdi.
Joelinton.
Joelinton'da top.
Bruno Guimaraes.
Bruno Guimaraes. Joelinton.
This man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Stuart.
Well, I thought he had a really effective first half.
Bennacer aldı şimdi.
Not only did he get the goal that gave them the lead, but his general play was really good.
Şimdi Bennacer gidiyor.
He was a constant threat, and I'm sure we'll see more of him in the second half.
Şimdi Bruno Guimaraes aldı topu.
Well, nothing for the players in the middle to work with.
Burn.
Fabian Schär.
Joelinton, Schär.
Jacob Murphy. An effective challenge.
Evet. Fc24 Newcastle kariyer modunda 1-0 önde Newcastle Liverpool karşısında.
Getting forward.
Sağ üstte de bir bug oluştu.
Well, capable of a better clearance than that.
Onu da görmezden gelmenizi istiyorum. Evet şimdi Gordon geçti.
Well, threat averted. Might be a chance to break.
Şimdi Lorenzo'yu geçti Gordon gidiyor. Gordon.
Takes the shot.
Gordon vurdu ve gol!
A two-goal cushion now. And they just need to keep the concentration.
Gordon!
So the ball rolling again. 2-0 the score.
Şimdi 2-0 oldu durum. Murphy.
Well, he's beaten his opponent.
Murphy.
Takes it on.
Murphy vurdu.
And the keeper flings himself at the ball.
Kaleci Alisson. Şimdi Murphy kullanacak köşe vuruşunu.
Who's going to get on the end of it? And clearing it away.
Kullandı. Dışarıya gitti top.
Well, trying to build ahead of steam. Another corner it'll be.
Şimdi tekrar kullanıyor. Murphy kullandı. İsak'a doğru.
And heading it just over the bar.
Isak vurdu dışarıya. Dakika 70. Son 20 dakika artık normal sürede. Di Lorenzo.
A good effective pressure high up the pitch.
Bennacer.
Just a quick reminder, action from the third round of the FA Cup coming up live on EA TV.
Gordon girdi araya.
It's Liverpool facing Queen's Park Rangers.
Evet.
Well, that's a game to look forward to.
Sıradaki fikstür gözüküyor 6 Ocak'ta.
Plenty to play for in that one. It should be a really entertaining game.
Evet. Orada da bir güzel maç diliyorlar.
Well, we're inside the final quarter of an hour now.
Şimdi Di Lorenzo. Muhammed Salah.
Mo Salah. Plenty of players waiting in the middle.
Muhammed Salah. Muhammed Salah girdi. Vurdu kaleci Dubravka.
He's breathing a sigh of relief. Ball one. Oh, really commanding Keeping.
Murphy şimdi kaptırdı.
Teammates available.
Robertson. Robertson orta açabilir. Robertson açtı ortayı.
Delivered into the area here.
Nunez'e gelmedi.
Clearance needed to be better.
Şimdi McAllister dönen top.
And what a
Kaleci Dubravka. Evet. Şimdi oyuncu değişiklikleri. Gordon golü sahibi çıkıyor. Barnes giriyor. Barnes giriyor. Trippier'in yerine Livramento giriyor. İsa'nın yerine Wilson giriyor.
magical save it was!
Evet, oyuncu değişiklikleri yapılıyor şimdi. Newcastle bayrağını sallandırıyor taraftarlar.
Well, a short corner here.
Bir yanda Liverpool'lu taraftarlar. Ve şimdi Liverpool geliyor.
And that's a very good parry.
Gakpo vurdu. Dışarı. Livramento. Şimdi uzun oynadı Wilson. Wilson topu kaybetmedi.
Wilson.
Wilson döndü şimdi Livramento. O da verdi şimdi ama araya girdi McAllister.
Failure to keep the ball on the part of Newcastle.
Bugün çok iyi oynuyor Arjantinli yıldız. Gakpo. Hollandalı o da.
Well, 3 minutes of stoppage time added on here.
Hollanda milli takım oyuncusu Gakpo. Şimdi araya girdi Burn ama faul dedi hakem.
A Liverpool free kick coming up.
Serbest vuruş kullanacak Liverpool.
Well, they've decided to make a change.
Artık son dakikalar. Liverpool kullandı.
Well, the execution there rather went awry.
Salah dışarı atıyor.
Well, Derek, the less said about that, the better, I think.
Evet. Artı 3'ün de sonuna geliyoruz artık. Burn oynadı ve
And there goes the final whistle. It is a happy story as far as Newcastle are concerned.
2-0 kazanıyor Newcastle Liverpool deplasmanında.
3 points for them. What did you make of it all?
Anfield'da 2-0 kazanıyor.
Well, Derek, it was a comfortable win in the end. Fully deserved their victory because they dominated every aspect of the game.
Menajer Seralp Altıntaş Jürgen Klopp'la
It was a really good result for them here today.
maçı değerlendiriyor ve Burn ekranlarda, Kaptan Burn. Anthony Gordon ilerle diyoruz. Evet. Newcastle menajer modda. Şimdi haberlere bakıyoruz. Newcastle yenilmezlik serisini korudu. Premier Lig'de Newcastle şampiyonluk yoluna devam ediyor. Stoke City ile bir Emirates FA Cup kupa maçımız var. 6 Ocak'ta. Evet, gençler kadrosu aylık raporu geldi. Ve bir ayrılık. Karius sanırsam. Evet, Newcastle'dan Rangers'a bedelsiz gidiyor Loris Karius.
Evet. Newcastle kazandığı haberleri. Evet, gelen kutusuna bakıyoruz. Genç takım sözleşmesi diyor. Ve 4 Ocak'a kadar geldik. Murphy için teklif var. Hemen ilgileniyoruz. Görüşme yapıyoruz. Ve yeni transfer, evet, 140 bin euro çok düşük. Murphy için genç yetenek. En az 10 milyon euro istiyoruz. Teklifi yap dedik. Ve evet. Üzülerek çekiliyoruz. Size iyi günler. Yani biz de bunu kabul edemezdik. Murphy son maçta iyi oynadı. Evet. Evet, şimdi kupa maçı var. Evet, Dan Burn'e teklif geliyor. Kaptana 9 milyon 600 bin euro geliyor. Ama teklifi reddediyoruz. Evet, kaptan çünkü. Kaptanımızı veremeyiz. Maç günü. Evet, şimdi simüle edeceğiz maçı. City maçı var, evet. Simüle ediyoruz. Ve bu arada evet, 2-0 yenmişiz Stoke City'yi. Ve bu arada FC25'e geçeceğiz artık. Yani Newcastle kariyer modu FC25'te olacak artık. FC24'te durduracağız. FC25'te devam edeceğiz. Bir sonraki videoda. Tabii ki fazla izlenirse FC24'ten devam ederiz. Ama az izlenirse FC25'e geçeceğim. Tabii ki Newcastle mı olur, başka bir takım mı olur? Yani son bu videoda izlenme sayısına bağlı olarak Newcastle kariyer modunu devam edip ettirebiliriz, ettiremeyebiliriz. Evet, Newcastle mı olur artık bilmiyorum. Bu videonun bugünlük sonuna geldik. İyi günler.